Merhaba arkadaşlar. HTML for Salesforce, HTML diyelim for Salesforce serimizin ikinci videosuna başlayalım. Daha önce anlatmıştım. Bütün sayfalarımız HTML ile başlar. HTML ile biter. Onun içinde başta head elementimiz var. Sonda body elementimiz var. Her şeyi body'nin içine yazıyoruz. Yani sayfamızda gözükecek her şeyi body'nin içine yazıyoruz demiştik. Şimdi içini boşaltıyorum arkadaşlar bu şekilde. Ve başlıyorum elementlerimize devam etmeye. Bizim headings diye elementlerimiz var. Şu şekilde başlıklar olarak diyelim. Normalde siz bir yazı yazdığınız zaman, mesela heading 1 diye bir yazı yazdığınız zaman çok simple bir şekilde, çok basit bir şekilde burada gözükür. Yani hiçbir özelliği yok. Kalın değil, yana yatırılmamış, büyük değil. Yani hiçbir şekilde bir özelliği yok. Bunu biz paragraf elementiyle de elde edebiliyoruz. Şu şekilde bir element yazdığınız zaman P bu paragraf anlamına geliyor. Bunun içine siz heading 1 yazdığınız zaman şu şekilde paragrafımızı kapatalım. Bu şekilde hatırlarsanız opening tag, closing tag, bu da bizim tamamı da paragraf elementimiz oluyor. Bunu da run yaptığınız zaman aynı şekilde. Sadece tek farkı yeni bir paragraf oluşturduğunuz zaman, yani normalde paragraf oluşturmazsanız heading 2 deseniz bunu run yaptığınız zaman bu şekilde alta geliyor. Tekrar heading 3 deseniz görüyorsunuz yanına geliyor. Yanına geliyor. Ama paragraf kullandığınız zaman her zaman bir sonraki satırdan başlıyor. Yani eğer siz heading 2 paragraf içine yazsaydınız şu şekilde heading 2 paragraf içinde yazmış olsaydık bu şekilde yazıyorum. Bir alt satırda başlıyor. Heading 3'ü de paragraf içinde yazmış olsaydık şu şekilde o da bizim bir sonraki satırımızda devam edeceği için paragraf kullandığınız zaman güzel bir şekilde sürekli yeni bir satırdan başlatıyor. Yani yeni bir paragraf düşünün. Yani yeni bir satır, yeni bir satır, yeni bir satır böyle devam ediyor. Bu şekilde ben hepsini yazmak istiyorum. Heading 4 diyorum. Yavaş yavaş gidiyorum. Siz de benim takip edebilirsiniz. Yani sürekli şuna dikkat edin. Bu şekilde yazdıktan sonra aynı şekilde slash ile beraber kapatıyorum. Bu önemli. P yazıyorum. Heading 5 diyorum ve bu şekilde kapatıyorum. Toplamda 6 tane headingimiz olduğu için ben 6 tane yazıyorum.
6 tane farklı headingimiz var. Yani 6 tane farklı başlık kullanabiliyoruz. Şu anda hepsini paragraf içine koydum. Yani size bir şey göstermek için. Gördüğünüz gibi bütün hepsi yeni bir paragrafta oluşmuş. Yani siz bu paragrafları silseydiniz, paragraf kullanmasaydınız bu şekilde hepsini kaldırıyorum. Paragraf kullanmasaydınız bütün yazılar tek bir satırda olacaktı. Biz yeni yeni satırlarda başlamak için paragraf elementini kullanıyoruz. Şu şekilde size göstereyim. Eğer bu şekilde yazsaydınız, paragraf elementini kullanmasaydınız hepsi tek satırda bu şekilde yazılacaktı. Ama biz paragraf elementini kullanarak ne yaptık? Bütün hepsini yeni yeni satırlarda başlattık. Gördüğünüz gibi. Şimdi şunu göstermek istiyorum. Paragraf sadece yeni satırda başlatıyor. Onun dışında hiçbir özellik vermiyor. Yani yazılarımız kalın değil, italik değil. Yani kesinlikle farklı bir şekilde göstermiyor. Yani çok net, simple, yalın yazıları tek yaptığı yeni paragrafta başlatmak. Görüyorsunuz sürekli yeni bir paragraf başlatmış. Onu eğer yeni bir paragraftan devam etmek istiyorsanız, yani yeni satırdan devam etmek istiyorsanız P elementini kullanmanız gerekiyor. P elementini gördüğünüz zaman da bunun paragraf olduğunu bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şu elementin paragraf elementi olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi biz heading yazdık ama paragraf kullandık. Yeni satırda başlayabileceğimizi göstermek için onu yaptım. Ama heading için kullanacağımız elementin adı arkadaşlar H1. H yok mesela. H'i kullanmıyoruz. H1 heading 1 anlamına geliyor. Yani en büyük başlık anlamına geliyor. Run yapıyorum ve büyük olduğunu görüyorsunuz. İkincisi heading 2 için H2'yu kullanıyoruz. Şu şekilde. Bunun da H1 kadar büyük olmasa da büyük bir başlık olduğunu göreceksiniz. Sonra H3'miz var. H3 ise biraz daha küçük. H4 var. Biraz daha küçük. Sürekli küçülerek devam ediyor. H4 diyorum. Biraz daha küçük. H5 diyorum. Şu şekilde. Biraz daha küçük olduğunu göreceksiniz. H6 ise bizim en küçük başlığımız. Şeyi hepsini yazdım. H6 bizim en küçük başlığımız. Görüyorsunuz başlıklar H1 en büyüğü, H6 ise en küçüğü. Bu şekilde başlıkları kullanabiliyoruz. 6 tane başlığımız var. H1 ile başlıyor, H6 ile bitiyor. Bu şekilde eğer başlıkla başlamak istiyorsanız bu şekilde başlayabilirsiniz.
Evet, bizim headings dediğimiz bunlar, tekrar ediyorum. H1 ile başlıyor, en büyüğü H6 ile bitiyor. O da en küçüğü. Onun dışında bilmeniz gereken bir şey yok. Bunları genelde web sitesi yaparken, başlık yaparken bunları kullanacağız. Eğer hani bir rezümenizi hazırlıyorsanız adınızı H1'la yazabilirsiniz.